Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta e, mega kutu açacağız. E, bir görev kaldı. Büyük kutuyu önce mi açalım sizce yoksa şeyden sonra mı? E, mega kutuyu açmaya başlayabileceğimiz zamandan sonra mı? Ha, bu arada ben galiba Surge'ü maxladım. Şurada dört yüz altmış bir yazıyor küçücük. E, herhalde o artık maxlandı. Ama altınım yetersiz. Açıyorum büyük kutuyu. Umarım bir karakter gelir. Yani videoda bana daha önce hiç bir karakter gelmedi. O yüzden ee, ya bu arada biliyorum birkaç gündür video gelmiyor. Ve üç yazdı. Ve yirmi beş. Geliyor. Ya. Hızlı dolum ne kardeş ya. Aksesuar hızlı dolum. Colt anında iki mermi doldurur. Maç başını kullanım hakkı üç. Ya abi aksesuar nedir ya? Öf. Dur bakayım, aksesuar çıka- çıkınca şaşırmayalım. Bunların var. Bunun var. Bunun yok. Bunun hmm, dur. yedi seviyeleri bunun yok. Bunun var. Çıkarsa çıkarsa evet çıkarsa sadece bir tane aksesuar yok. İki tane aksesuar çıkabilir. Umarım sekiz yazar mega kutudan. Evet, görevi de şurada göstereyim. Başka çok görev var. Zaten iki gün sonra beş yüzlük görevler geliyor Brawl Pass özel falan. Robot işgali şu an kullanılamıyor. Robot işgali geldi. <laughs> Robot işgali, robot işgali geldiğinde zaten rahatlayacağım diye düşünüyorum. Search. Evet. Kaç altınım var? Okey. Bu ne? Ta, aynen. Bu arada klanıma da gelebilirsiniz. Klan etiketimi sekiz R G iki L G L sekiz. Umarım videoyu izleyen herkes lütfen bu oyunu indirsin. Lütfen bakın, rica ediyorum. Bana istek atın, tamam mı? Bakın ilk başta yapmanız gereken, oyunu bilmeyenler için söylüyorum. Yapmanız gereken şurada arkadaşlar yazıyor kulübün üstünde. Oraya giriyoruz, tamam mı? Burada oyuncu I D'sini gir diyor. Mesela benim I D'm bakın şurada yazıyor iki Q R Q J L sekiz V G sahip olduğun I D diyor. Eğer I D'nizi biliyorsanız yorumlara yazın, tamam mı? Yorumlara yazın. Çünkü yani bilmiyorum, birlikte çok oynamak istiyorum sizlerle birlikte. Ama indirmek istemezseniz de tavsiye ederim. Bence indirin yani, niye indirmiyorsunuz? <laughs> Ha şey, bir de Roblox çekeyim mi? Roblox.
Ee, indirmedim ama duydum bir yerden Roblox diye. Roblox çekeyim mi? Onu da yorumlara yazın. Veya like'ınızla da belirleyebilirsiniz. Of, o zaman çok konuştuk, hadi videoya geçelim. Evet, şu an maç başlıyor. Hadi hadi. Ne başladı? Bu arada <laughs> bu arada e, şimdiden söylüyorum. Ben niye bugün konuşamıyorum ya? Şimdiden söyleyeyim. Bu sadece oyun kanalı değil. Sadece siz video önermiyorsunuz. Ben de o yüzden video çok çekmiyorum yani. Ben Brawl Stars'la anca Fortnite oynuyorum. Arada da başka oyunlar oynuyorum tabii ki de. Yani bana oyun önerin <laughs> abi. Bana oyun önerin. Çünkü yani ben ne çekeceğimi bilmiyorum. Yani ne çekeyim bilmiyorum. O yüzden yorumlara neler oynayayım onun artık siz belirleyin. Çünkü ben belirleyince ben çok bir oyun bilmiyorum genellikle. Çünkü artık genellikle böyle mobile çok oyun çıkmıyor. Bilgisayara çıkıyor. O yüzden o biraz kötü. Ve videoyu da bilgisayardan çekmeyince kötü oluyor. Ve öleyim ben şuna bir. İkinci olduk zaten, sorun yok. Öldüremezdim zaten, sekiz yüklü adam. Evet. İki maç kaldı kazanmak için. Bir de oyunu ben şimdi pek anlatmıyorum. Niye anlatmıyorsun? Bilmeyenler diyordur büyük ihtimalle. Niye anlatmıyorsun diyenler için söylüyorum. Oyunun başlangıcında zaten size söylüyor ne yapmanız gerektiğini. O yüzden bence söylememe bir gerek yok. Ya internetten de araştırabilirsiniz tabii ki de nasıl oynanır falan diye. Bilmeyenler için söylüyorum. Unutmayın bakın. Yani <laughs> bilenler için değil, bilenlere niye söyleyeyim? Bilmeyen çok vardır büyük ihtimalle. Çünkü genellikle bu ara P U B G oynanıyor. Ben P U B G'yi sevmiyorum ya. Fortnite daha güzel. Çizgi filmin içine girmiş gibi. Ben P U B G'yi çok eskiden oynamıştım. Yani hiç beğenmemiştim. İlk çıktığı zamanlar değil de bu mobile geldiği zamanlar oynamıştım işte. Ben pek beğenmemiştim. Aa, ne oldu? Video kaydı durmadı değil mi? Abi video kaydını durdurduk mu? Tamam, altı dakika devam ediyor. Lan öldüm ya. Ne oldu az önce? <laughs> Allah, neyse.
Ya büyük kutudan bir şey çıkmadı diye üzüldüm de. Bu arada şu büyük kutulardan, yani mor renkli kutulardan eğer yirmi beşin altında altın verirse şey, büyük ihtimalle şey geliyor ya. Onun ismi neydi oğlum? Ben niye bugün her şeyi unutuyorum ya? İsmini unuttum. Vallahi ismini unuttum. İsmi neydi ya? Ben ne diyordum onu da unuttum. yirmi beşin altında altın verirse eğer ha, karakter geliyor. Ben niye az önce söyleyemedim? Ben az önce ne dedim? Aman beynim yandı. Boş ver. Bu arada bir türlü sekiz abone olamadık. Artık sekiz abone olsak iyi olur. Bu arada oyunda eğer böyle kırmızı internet logosu çıkarsa şaşırmayın. İnternetiniz iyi olsa bile böyle oluyor genellikle. Oyunun gıcıklıkları diye bir video mu çeksem acaba? <laughs> Bence çekeyim. Yok ya, boşver. Şimdi onun için dostluk maçı falan kuracağım. Arkadaşları çağıracağım, yok. Ha bu arada şöyle saçma bir şey var. Ee, normalde oyunda oyunun kendi bıraktığı oyuncular, yani botlar, bilgisayar kurulumlu oyuncular video çekmeden önce çok kolay yeniliyor. Video çekerken bir anda sizi öldürebiliyor. Çok garip bir şey. Bunu biliyor muydunuz? Büyük bir ihtimalle bilmiyordunuz. Hmm, evet. Dık dık dıs dık dıs dık dıs dık dıs çık dıs dık dıs. <laughs> Ne yapıyor bu ya? Wee! Oha, iki tane bir, bir takım olun siz ben. Takım olalım bence, gel. Gel takım olak. Benim <laughs> dördüncü yap ya. Dördüncü olunca maçı kazandığınız sayılıyor. Bayağı da kupa veriyor. Hayır ya, bir olmaz. Hayır, sende de olmaz. Hayır. Sende ultisini hiç sevmiyorum ya. Toz atıyor, tozun ortasına gelince yok oluyor. Nerede olduğunu bilmiyorsun çocuğun. Büyük bir ihtimalle ama burada. Burada ama öleceğim. Aa, ölmüş ya sen de az önce şu kalan savaşçının altında yazdı. Gel bul beni öldür. Salak korkuyor ya. Beni öldürebileceğini biliyor ve üstüne üstünlük korkuyor. What?
Bu arada büyük ihtimalle e, bu sezon bittiğinde, yani bu Brawl Pass sezonu bittiğinde e, yedi yüz yedi yüz yirmi taş olacak bende. yedi yüz yirmi taş. Evet, iki tane üç yüz altmış taş alacağım. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Daha elli gün var ama olsun. Yani sezon ne zaman bitecek? elli dokuz gün falan diye biliyorum. Ben otuz biliyordum be. Bu arada mega kutu açıyoruz. yedi yazsın. yedi, yedi. yedi istiyorum sen. Eksik. Oğlum nasıl eksik oluyor? Haydi. <laughs> E, eksik oldu. Ne yapacağım ben? Dur. Acil Rosa'yı seçip savaş topuna girmem lazım. on iki kişi öldürüp yüz jeton alacağım. Bu aslında öldürmek değil ya. Yenilmek bence. Çünkü bu altı üstü bir oyun yani. Ha, bende Rosa'nın aksesuarı varmış. Doğru ya, az önce baktık. Bana öldürtün onları. Ö- Ana adam Çinli ya. Ana adam Çinli. Çin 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 çin. <laughs> Ne dedim ben de bilmiyorum. Hop artık öl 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 öl. Gıcık öl. Daha büyük bir ihtimalle bir kişi öldürdüm ama umurumda değilsiniz. Okey, bir kişi daha. Ben bir şöyle... Ben en çok şunu yapmayı seviyorum Rosa'yla. Bakın buraya da bir tane. Sonra buraya saklanacaksın. Kaleye gelenleri öldürmek için. Bakın şimdi. Keşke her maç böyle olsaydı. Çok güzel gözüküyor. Niye bilmiyorum. <laughs> Niyeyse böyle bir his doğdu içimde. Hayır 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 hayır. Abi ikisini de nereden sen öldürdün? İkisini de ben öldürdüm bir kere. Uydurma be. Bak. Ems çok kötü yapıyor ya. Bilerek gol atma. Yanlışlıkla gol attım lan. Böyle bir şey olur mu? Ya oğlum bunları ben öldürüyorum. Heh. Al gol. Al. Yıldız oyuncuyum zaten ya. O Emz'in yıldız oyuncu olmasına izin vermeyeceğim demiştim. Dememiştim. Şimdi demiştim. Bakın demiştim. <laughs> Ya. Jeton katlayıcımız nerede ya? Yok oldu herhalde. Bugün bayağı yorgunum ya. Ben her gün yorgunum ki.
Yarın video gelmeyecek, şimdiden söyleyeyim. Artık videolar biraz gecikiyor biliyorum ama öyle göründüğü gibi kolay değil. Evet, kızdım artık, yeter. Her gün ben video atamam öyle. Özür dilerim, kızdım ama her gün öyle video da atılmıyor yani, bir zahmet. Zaten video fikri yok ki. Siz bana bir video önermiyorsunuz. Yani suçlu ben değilim. Ne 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 ne. Gol atıyordular. <laughs> Hop şöyle. Anam aksesuar bastım ha. Ulti basacakken ha, ulti aynen. Ulti düğmesi. Aa! Ne oldu gördünüz mü? Hayır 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 hayır. Ama onu ben öldürdüm, sen de şimdi uydurma Spike. Spike. O bir kere Spike diye yazılmıyor. Spike diye yaz. Şaka şaka. Spike diye yazılıyor, Spike diye okunuyor. Niye kaktüs? Yani niye? Ayrıca niye sesi yok? Hayır, Poco'nun da içi boş sesi var. Çok saçma. Ha, gerçekten çok saçma. Yani çok fazla saçma bence. Müzik mi? Müzik yok vallahi, telif yerim. Bir kere yemiştim de <laughs> ondan korkuyorum. Yoksa ben telif yok ya. Ha şey. Ee, arkadaşım söylemişti. Nono Live mı ne işte. Öyle bir uygulama gibi bir şey varmış. Oradan canlı yayına laya, lara başlayalım mı? Dora. İstek kabul edildi. Hadi bakalım. <laughs> Geliyor mega kutumuz. Ama ilk önce ben bir şeyi yükselteceğim. Ee, Surge. Power Surge. Evet, gerçekten Surge'ü maxlamışız yalnız. Galiba. Çünkü artık maxlanmış olması lazım. Mega açıyorum. O dokun yazısı çık çık çık. O zaman dokunacağım. Kaç yazdı? beş yazdı. Ya ben o kadar <laughs> gideyim uğraşayım. beş mi yazsın yani? Aa, tamam, Nono Live'da <laughs> video çekiyorum. Tamam mı? Artık başlayacağım. Canlı yayın artık. Ha dur ya, elli kupa. Aynen elli kupa sonra şu varmış ama uğraşmayacağım onun için. Yoruldum. on beş dakika olmuş o zaman. O zaman bye bye, canlı yayına başlayak. Aynen canlı yayına başlayacağız. Başka ne yapacaktım? Ne bekliyordunuz? <laughs> O zaman ee, e, yapacak bir şey var mı bakayım bir. Hala yirmi karakter. Bir yirmi bir olmadı. Ee, <laughs> ama yakında olacak büyük ihtimalle. Umarım Gale çıkar. beş dakika sonra. Gale yeah! <laughs> Keşke olsa.
Keşke e, böyle tablete bir şey desek ve o şey olsa. Ama sadece benim tabletimde. Max'e yeni ses gelmişler diyorlar. Gelmemiş aynen. Nani? Nani ne yapıyorsun Nani? Öyle bir karakterlere bakmak istedi canım neyse. Çok saçma ya. Oyun makinesi karakter oluyor. Garip.
You got served.
What? Jackie. Jackie, Jackie. Tamam ya, ben niye böyle karakterleri var? Herhalde video uzasın diye. Yo ya, ne alakası var? <laughs> Saçmaladım bu videoda azıcık. Azıcık. O zaman canlı yayına gelin bence. Doğrusu bu video yayınlandıktan sonra gelemezsiniz. Ben bir videomda zaten I D'mi söylerim, oradan bana ulaşabilirsiniz. Zaten normal yapsam bile ismim büyük ihtimalle Tabe oyun aynen oyuncu Taha Berk olacak. O yüzden beni takip etmeyi de oradan unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.